İyi ki doğdun İstemi. İyi ki doğdun İstemi. İyi ki doğdun. Dişlerini de göstereyim. Baba. İyi ki doğdun baba.
Ya da istemedi ki sen.
Bak İrem örtüyü yaktı.
Ben de
İstemi sıçradı bak.
Hadi baba, sıra sende.
Hadi.
Şimdi sen tut.
İrem örtüyü tut. Örtü yandı bak.
Anne, al sen.
Bak yandı örtü.
Al sen.
Tamam. Bir tane yeter.
Oraya koy.
Yaktı İrem bak, her tarafı yaktı, parçaları yaktı.
Gel şunu bir çek şöyle okunsun. Demin karanlıkta çektim ben. Okunmuyor.
Okudun mu?
Çıkayım mı?
Sen bir oku bakalım.
Hı?
İstemi.
Canımıza nice nice yıllara. Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
Gel bakayım ben.
Gel bakayım güzelim.
Maşallah. İnşallah. 100 yaşına kadar inşallah.
Gel bakayım. Gel. <laughs> Ay gel. Ya öpeyim ama öpeyim, öpeyim. Bir de ablanı öpeyim, annen çeksin de. Annesi sen çek de. Kızımı öpeyim.
Alayım.
Asuman.
Pastayı sen keseceksin isteme.
Sen çek de kızımı öpeyim.
Tamam.
Al babacığım.
Dur ama bir kızımı da öpeyim de ondan sonra. Büyük kızımı da öpeyim yani.
Ama bunun içi sadece çikolatalı mı?
Ben bilmiyorum. Siz almışsınız bana bunu.
Hadi.
Hı. Kapat, annene ver. Tamam mı?
Çekmeye başla.
Yok, önemi yok.
Doğum günün kutlu olsun.
Canım, canım.
Bana da Ben de öyle çeksinler.
Sağ ol. Gel. Gel.
Ver ben.
Babanın yanına git İrem. Babanın yanına git.
Canlarım benim.
Baba gel.
Hadi keseyim mi pastayı?
Dur pastayı bir daha alayım.
Gel. Ne oldu güzel?
Ucuttu.
Acıttın mı? Dur pastayı keseyim o zaman.
Hadi kes İstemi pastayı.
Peki.
Kes İrem, babanın yanına git.
Ben de gideceğim. Ben de gideceğim.
<laughs> Dur kesemiyorum öyle. Hangisi senin tabağın?
İyi ki doğdun.
Dön İstemi.
Hangisi senin tabağın
İyi ki doğdun İstemi. İyi ki doğdun İstemi. İyi ki doğdun. Ah düşüyorum.
Ver ben çekeyim.
Önüne ben de gideceğim.
Sen çek. Oh, pastası nasıl? Pastanı beğendin mi Caniko?
Ha, çok teşekkür ederim.
Hakikaten beğendin mi? İrem seçti pastayı.
Vallahi çok beğendim.
Bana büyük verme.
Çok beğendim.
Verdim, o senin işte.
Ama bu büyük, onu bana ver.
Bunu sen aldın onu sen.
Değişin, değişelim o zaman tabakları.
Kola koyayım kızlarıma.
İyi ki doğdun baba.
Kola koyayım mı?
Hadi gel bakalım güzel kızım. Sen de ye pastanı.
Baba.
Hı? Muz da varmış içinde, ne kadar güzel.
Hadi kapat güzel.
Hadi güzel kızım gel.